Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Çok çok kısa bir video olacak çünkü ev yirmi sekiz metrekare. <clears throat> Girişi çok güzel ama. Ee, burası iki bin beş yapımı. üç yüz elli euro kiralayabilecek bir yer burası. Merkezi bir noktada. Fiyatı yetmiş beş bin euro. Bir öğrenci dairesi. Herhangi bir şeye ihtiyacı olan bir ev değil. Şurası çok güzel. Evin dışı aslında çok enteresan. Girişi çok aydınlık ve güzel. Asansörü var. yirmi sekiz metrekare. yetmiş beş bin euro. Banyoyu göstermedim. Doğru. Ufak bir ev. Minik bir ev. Kapıda çarpıyor. Bir öğrenci evi. Yeni. Durum bu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.